Tanrı uludur, Tanrı uludur.
Hoca, başındaki sarık da çaput, şu şapka da. Onu çıkarıp bunu giysen ne olur?
Reis Bey, arkanızdaki bayrak da çaput, İngiliz bayrağı da çaput. Bunu çıkarıp onu assanız ne olur?
Ayasofya'yı müzeye dönüştüren kararnamenin altındaki Atatürk imzası.
Bu söz. Osmanlıca demek. Kardeşim, Türkçe o, eski Türkçe, Osmanlı Devleti'nin adı. Kendi yazısını başka isimlerden bizden başka devlette yoktur.
Cumhuriyet inkılaplarının içinde en sakatı, en yanlışı harf inkılabıdır.
Mustafa Kemal'in yaptığı en büyük hatalardan biri ki bugün onun cezasını çekiyoruz, saltanatı, hilafeti kaldırmaktır.
Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Saygıdeğer konuklar, ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, ve okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın! Bırakın! Kes sesini, konuşmaya hakkın yok. Tamam,
Gelin şuraya.
Biz kapalıyız diye biz burada ikinci sınıf insan muamelesi, tellerin arkasından hayvanlar gibi muamele görüyoruz yani.
Siz buraya niye geldiniz? Niye?
Çocuklar, ben Eskişehir'den geliyorum. Kardeşim asker. Yemin törenine geldik. İçeriye alınmadık başımız kapalı diye.
Yani gerekçe başınız kapalı diye mi?
Evet, gerek.
Saldırıya uğradılar, itilip kakıldılar, sokaklarda sürüklendiler. Gözlerindeki yaş kurumadı. Türkiye bu zulmü yıllarca yaşadı.